Sinetech'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz Dubai'ye taşındık arkadaşlar ve bugün size enteresan bir şeyden bahsedeceğiz. Dubai'de ilk defa dün arabamızı aldık ve açıkçası Türkiye'deki hem mevzuat hem fiyatlar hem aldığımız donanımlar hem ödediğimiz Ö T V ki konu biliyorsunuz çok güncel bir konu. Ya hem nasıl kazıklandığımız hem bu işlerin nasıl zor olduğu, tehlikeli olduğu konularından bugün bu videoda bahsedeceğim. Hem de Dubai'de hani bir şekilde araba almak isteyen, buraya gelen işte Türk arkadaşlarımızdan böyle bir şey yaparken acaba sıfır mı alsam, ikinci el mi alsam diye düşünenler olabilir. Onlara da ben en azından kendi yaşadıklarımı anlatacağım. Bana hangisi daha mantıklı geldi ondan bahsedeceğim. Hangisi daha mantıklı geldi ondan bahsedeceğim. Nasıl bir araba seçtim size onu da göstereceğim. Yani birazdan şimdi arabaya da gideceğiz. Yolda çekeceğiz. Bir yerde duracağız. Durduğumuz yerde şöyle size dışını da göstereceğim ve videonun sonunda da fiyattan bahsedeceğim. Ve fiyatı duyduğunuz zaman da Türkiye'de gerçekten insanların Ö T V'den, K D V'den ve tabii ki satıcıların çok enteresan fiyatlamalarından dolayı araçları ne kadar pahalı aldığını görmüş olacaksınız. Bence bugün göreceğiniz arabanın fiyatına inanamayacaksınız. Satın aldığım araç Jetour markalı Chery grubun araçlarından bir tanesi. Türkiye'de Jaecoo var biliyorsunuz, yeni girdi. Aynı grubun benzer araçlarından bir tanesi. Burada Jaecoo'dan bir tık daha pahalı satılıyor Jetour'lar. Çünkü bizim aldığımız bir tık daha büyük bir araba. Yani Türkiye'deki Jaecoo yedi C yediye göre büyük bir araba. Aslında seçeneklerimiz arasında o da vardı ama biz bu arabayı özellikle genişliği sebebiyle ve iç tasarımı sebebiyle çok sevdik. Şimdi yola çıkalım. Hem süreçten bahsedeyim hem de arabaya şöyle bir göz atalım.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Bu arada Jetour'un burada başka bir arabası var. Gerçekten çok hoş görünen bir araba. Yani umarım bu marka makul fiyatlar Türkiye'ye girer. Çünkü Dubai'de gerçekten çok makul fiyatlara satılıyor.
Bir de galiba şuradaki
Ha, oğlum dediğine göre bu modelde şuradaki yazıda yanıyormuş. Hem rengi hem tasarımı çok.
yani rengi
Otelin içinde otoparkta yer olmadığı için şöyle kaldırım üstüne park ediyoruz. Bu arada Dubai'nin en yeşil bölgelerinden bir tanesindeyiz. Burası Dubai Parks and Resorts diye geçiyor. Baya böyle sanki işte atıyorum Antalya'da gibisiniz. Havada gayet serin. Ve aracımız burada. Birazdan dışını size daha net bir şekilde göstereceğim. Şu an ön taraf yakın olduğu için orayı çekemiyorum. Ama en azından şöyle boyutunu göstereyim. yedi kişilik, yani yedi tane koltuğu olan bir araç. Şimdi içine girelim ve yola çıkalım. Şöyle ilk açtığınız zaman da böyle bir görüntüsü var. Yani kem, deva rengi dedikleri bir renk var bu arabada. Tasarımı ve iç genişliği çok iyi. Aç bakayım oğlum arka kapıyı.
ve bir de şu ışık rengi değişiyor.
Ambiyans aydınlatma bayağı güzel gözüküyor. Ve buradaki renkler tabii ki değişiyor. Şöyle arkadan önü de çekelim.
Böyle bir araç. Dediğim gibi fiyatını birazdan konuşacağız. Şimdi arabanın içine bindik, yola çıktık. Öncelikle size şu ekranları göstereyim. Ön tarafımda tabii ki şoför bilgi ekranı var. Burasının birçok teması var. Hani bu bir araç tanıtım videosu olmadığı için buraları çok uzun uzun anlatmayacağım ama en azından nasıl bir arabaya ne kadar para verdiğimizi görmeniz için çekiyorum. Araç çok geniş. Öncelikle onu söyleyeyim. yedi koltuklu bir araç. Bagaj kısmında iki tane küçük koltuk var. O koltukları istediğiniz zaman açıp oraya iki tane çocuk oturtabiliyorsunuz.
Üç yüz metre sonra trafik ışıkları
Tabii ki yetişkin birinin orada oturma şansı yok ama benim çocuğum on yaşında, bayağı da uzun boylu bir çocuk. Biraz bize çekmiş bu konuda. Çok aşırı rahat olmasa da orada oturabilir. Yanında bir arkadaşı da beraber.
sola
Arka koltukların yanlarında da yine böyle küçük gözler var. Oraya işte atıyorum içeceklerini bırakabilirler. Görüntü bu şekilde. Bu Jetour X yetmiş Plus'ın en full versiyonu. Luxury diye geçiyor. Yani lüks diye geçiyor. Şimdi renkleri falan çok göremiyorsunuz belki ama hani gündüz de çekersem bu video ekleme yaparım. Şöyle deve derisi renginde böyle güzel bir kum rengi gibi bir rengi var. Bir alt paketinde oralar kırmızı. Bütün bu deri döşemeler kırmızı.
on beş kilometre düz.
Koltuklarda sol taraflarda e, hem koltuk ısıtma hem koltuk soğutma açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da özellikle tabii ki böyle bir ülkede çok gerekli bir şey. Çünkü bakın şu an saat yedi buçuk, on dokuz otuz beş akşam ve dışarısı otuz dokuz buçuk derece. O yüzden bu tarz koltuk soğutma, hani ısıtma kısmı çok işe yaramayacaktır ama soğutma ve güçlü klima istiyorlar buradaki arabalarda ve buradaki piyasaya çıkan arabalar devletin onayından geçmesi için de bazı şartları, mesela güçlü klima, işte buradaki şartlara sıcağa ya da toza dayanıklı motor vesaire bunları sunuyor olması lazım. Şurada hatta küçük bir ekran daha var. Burada da pek çok ayarı oradan elinizin altında yapabiliyorsunuz. İşte şöyle göstermeye çalışayım. Klima ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Buradaki dijital ekran gerçekten güzel gözüküyor. Bunun bir alt paketinde bu ekran yok. Diğer taraflar aynı. Buradaki ekranlar biraz küçük gözüküyor olabilir ama özellikle biz Jaecoo'yla bu araç arasında kaldık. Jaecoo'nun J yedi modeli büyük bir ekran sunuyordu. Daha teknolojik bir araçtı ancak buna göre dar olduğu için biz o aracı tercih etmedik. O da çok güzel bir araç. Türkiye'de satışta olduğunu biliyorum. dört çarpı iki ve dört çarpı dört versiyonları burada da satılıyor. Tabii ki fiyatlar Türkiye'nin yarısından daha fazla. Ambiyans aydınlatmayı görüyorsunuz. Gerçekten güçlü bir ambiyans aydınlatma var. Ben mesela Peugeot dört yüz sekizi hatırlıyorum bizim. Ondaki ambiyans aydınlatma bunun kadar böyle ilgi ve dikkat çekici değildi. Tam boy cam tavanımız var. Üstünde otomatik açılır kapanır bir perdemiz var. Mesela şoför koltuğunu arabanın kapısını açtığınız zaman otomatik şoför koltuğu geri geliyor. Tabii ki hafızası da var. Siz arabaya oturduğunuz zaman kapınızı kapattığınızda da şoför koltuğu sizin en son bıraktığınız şekilde geri dönebiliyor. Aynı şekilde koltuk ısıtma ve koltuk soğutma yolcu koltuğunda da var ve çok iyi bir ses sistemi var arkadaşlar arabada.
bir nokta altı turbo dizel bir motoru var. yedi ileri vitesi var. Zaten Chery grubun araçlarından bir tanesi. Dubai'de Chery grubun pek çok markası var. Jetour, Jaecoo, Exeed diye bir markası var. Türkiye'de Chery Omoda diye satılan araç burada ayrı bir marka olarak satılıyor. Omoda olarak satılıyor. Kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay'imiz var. Ayrıca arabanın şu konsolun altında çok güzel bir göz var arkadaşlar. O göze de telefonunuzu koyup veya başka şeylerinizi koyup ama kablosuz şarj desteği olan telefonunuzu orada şarj edebiliyorsunuz. Ben Dubai'ye ilk geldiğimde şunu düşündüm. Acaba sıfır mı almak lazım, ikinci el mi almak lazım? Öncelikle hem bu markanın hem de pek çok markanın showroomlarına gittim. İnanılmaz bir insan kalabalığı var. Yani peynir ekmek satar gibi araba satıyorlar. Çünkü burada araba fiyatları herkesin ulaşabileceği seviyede. Yani bir tık maaşınız yüksekse, hele ki taksitle alma imkanınız varsa, yani Dubai'de belli bir süre hesabınıza maaş yatmışsa çok uzun vadelerde çok düşük kredilerle araç sahibi olabiliyorsunuz. Türkiye'dekine göre ulaşım çok kolay. Yani araca ulaşım, eve ulaşım aynı zamanda çok kolay. Çünkü enflasyonun neredeyse yok olduğu bir ülke, faizler çok düşük, çok iyi şartlarla kredi kullanabiliyorsunuz. Ama biz Dubai'de yeni olduğumuz için, daha banka hareketimiz olmadığı için bize tabii ki kredi çıkmadı. Biz bu arabayı peşin aldık. Dediğim gibi öncelikle sıfır olarak showroomlara baktık. Bu içinde bulunduğumuz arabanın aynı paketin bir alt paketine bakıyorduk. O bizim bütçemize tam uyuyordu arkadaşlar. Yaklaşık doksan yedi doksan sekiz bin dirheme geliyordu. İlk çektiğim Dubai videolarını izleyenler varsa orada biz dirhemi direkt onla çarpıyorduk ve şu an söylediğim rakamları on bir ile çarpmanız gerekiyor. Yani birkaç ay önce onla çarparken şu an on bir ile çarpmanız gerekiyor. Bunun bir alt paketi sigorta vesaire, işte kayıtlar vesaire dahil doksan sekiz doksan dokuz bin dirheme geliyordu. Bu paket ise, bu en üst paket, X yetmiş Plus için söylüyorum, en üst paket bu. Bu paket ise yüz altı bin dirhem ama üstüne işte üç dört bin dirhem, hani yine bu ülkede yeni olduğum için bir tık daha pahalı aracın kaskosu ve işte altı yüz dirhem civarı da e, bu ruhsat işlemleri diyeyim, öyle bir şey gerekiyor. Yani o araçta yüz on bin dirhemin üstüne çıkıyordu. Bunun sıfırından bahsediyorum. Ben bunu ikinci el aldım. Birazdan sebebini anlatacağım. Jaecoo'ya gittik. Jaecoo'daki J yedi modelinin dört çarpı iki olan en üst paketi yine. Hayalet ekran, dev gibi bir orta ekranı, koltuk soğutmalar, işte otomatik açılan bagaj, arkada tam boy bir stepne vesaire. O araç yine, ama orada şöyle bir kampanya vardı. Size hem sigortayı hem de aracın işte ruhsat işlemlerini fiyatın içine koymuşlardı ve o araç doksan üç bin dirhemdi. Oğlum aslında o aracı çok istedi ama biraz küçük olduğu için, Türkiye'den de gelen giden olacağını düşünerek, yani tek arabaya sığar mıyız diye düşünerek biz bu arabayı tercih ettik.
B Y D'ye gittik, Exit'e gittik, G A C diye bir marka var, tam nasıl okunuyor bilmiyorum. G A C diye yazılıyor. Pek çok markaya gittik. Bütçemiz de yüz bin dirhemin altında kalacak şekilde bir araç, yani bir milyon lira, bir milyon yüz bin civarlarında Türk parasına göre söylüyorum. Kalacak şekilde bir araç almak için açıkçası arıyorduk. Çünkü dediğim gibi banka kredisi kullanamıyoruz. Belki bir sonraki aracımızda kullanacağız. O yüzden bütçemiz dahilinde bir araç almak istedik. Sonra yine burada evde bakıyoruz bir yandan. Bir tane emlakçı hanımefendi de Türk kendisi. Ee, onunla birkaç ev bakarken ben ona sordum. Kendi aracı vardı çünkü. Yani dedim sizce Dubai'de nasıl sıfır mı almak lazım, ikinci el mi almak lazım? O dedi ki bana sıfır araçların dedi fiyatı anında dedi yüzde yirmi beş, yüzde otuz dedi değer kaybediyor dedi. Yeni az kilometreli, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört az kilometreli ikinci el araçlara bakın dedi. Ondan sonra açıkçası yani tam sıfır araç almak üzereyken, hatta bunlar, bu dediğim şey dün oluyor. Onu da size söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde aldık bu arabayı. O ana kadar sıfır almayı düşünüyorduk. Burada Dubizzle diye bir uygulama var. Yani bizdeki sahibinden nokta com gibi düşünün. Oranın otomobil bölümüne girdim ve aradığım aracı yazdım.
Bir kilometre.
Bu araçta çıkan ilanlardan bir tanesi. Bir iki tanesi de çok düşük fiyat vardı. Onlara ilk önce ulaştım. Yani sanırım bizdeki gibi müşteri çekmek için düşük rakamlı ilanlar burada da açılıyor. O ilandaki arkadaşlar işte birkaç tanesi hep aynı cevap verdiler. İşte dediler ki o araç elimizde yok ama size başka araç önerebiliriz dediler. Bu aracı da gördüm. Bu aracın da fiyatı e, ilanda düşük geldi gözüme. Yine aynı şekilde bu araç da ellerinde yoktur ama ben yine de sorayım diye düşündüm ve A-Class Motors diye bir firmaydı. Orada Ahmet diye e, Mısırlı bir arkadaş vardı. Sağ olsun kendisine arabayı aldık. Peki kaça aldık?
Çıkış sağa dön.
Bu araç ilanda arkadaşlar seksen yedi bin dirhemdi. Düşünün bu aracın en fullü, yani bu aracın birebir aynısı sıfır olarak yüz altı bin dirhemken seksen yedi bin dirheme sadece dört aylık bir araç bu. Yani Nisan iki bin yirmi beşte satın alınmış. Hatta dört ay olmamış bile. Ve yedi bin kilometredeydi. Şu an hatta yedi bin üç yüz kilometredeydi. Şu an yedi bin dört yüz kilometre. Dediğim gibi dün akşam aldık arabayı. Oraya gittiğim zaman işte şöyle bir aracı inceledim. Gerçekten sıfırdan hiçbir fark yok. Hatta aracın şu her tarafındaki torbalar, ekranlardaki koruma filmleri vesaire hepsini biz söktük. Bir önceki sahibi sökmemiş.
beş yüz metre sonra
Öyle tercih etmiş. Oğlum sağ olsun hepsini söktü. Ben öyle sevmem çünkü hemen çıkartmak isterim. Son bir kere daha Jaeco'ya gidelim dedik. Çünkü dediğim gibi oğlum çok istiyordu o arabayı. Ama gerçekten de o aracın dar olması ve bahsettiğim sebeplerden dolayı bu aracı ikinci el olarak almaya karar verdik.
yan yola doğru.
seksen yedi bin dirheme razıydık. Tabii ki Türk'ün gücünü gösterdik. Çok sıkı bir pazarlık yaptım ve bu arabayı arkadaşlar seksen iki bin dirheme aldım. Tekrar ediyorum, bu aracın sıfırı yüz altı bin dirhem. Ben bu aracı seksen iki bin dirheme aldım. yüz altı bin dirhemin üstüne de sigorta yaptırmamız gerekiyordu. İşte Ruhsat masraflarını biz ödüyorduk. Bunu da öyle yaptım ve yine enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi biz tabii ki burada araba alma sürecini bilmiyoruz. Ee, bilgi alacağımız, destek alacağımız da kimse yok. Ahmet'e dedim ki Ahmet ne zaman dedim biz bu arabayı teslim alabiliriz? Hani hemen dedi. Bunu konuştuğumuzda saat sekiz buçuk dokuz civarıydı. Hani düşünün Türkiye'yi, böyle bir şey olma ihtimali yok biliyorsunuz. Çünkü bize devlet daireleri, resmi kurumlar dört buçukta kapanır. Aslında beşte kapanması gerekir ama dört buçukta böyle işi yavaşlatmaya başlarlar. Yani işlemleriniz yarım kalabilir. O saatlerde zaten ki sekiz sekiz buçuk diyorum ama bir yandan da dün cumartesi arkadaşlar. Yani cumartesi günü de bir devlet dairesinin çalıştığı bir ülkedeyiz. Ve içerisi müthiş kalabalık, gecenin o saatinde bile inanılmaz bir sirkülasyon. Arabalar alınıyor, satılıyor vesaire. Arabayı satın alma süreciniz de şöyle oluyor. Siz R T A diye bir kurum var. Oraya gidiyorsunuz. İşte iki tarafında kimlikleri, işte ehliyetleri vesaireleri toplanıyor. Yine oradaki memura veriliyor. Öncelikle aracın sigortası var mı o kontrol ediliyor. Sigortası yoksa hemen orada bir yine bilgisayar başında bir tane memur var ya da özel mi tam onu bilmiyorum. Özel de olabilir. Ama bilgisayar başında biri var. Orada hemen sizin sigortanızı yapıyor. Bu aracın sigortası bin sekiz yüz yetmiş dirhem gibi bir şey tuttu. İkinci el olduğu için belki düşük olabilir. Onu tam bilemiyorum. Bunun içinde vergi de var. Aslında bin yedi yüz küsürlerde yüzde beşte vergi var burada. beş yüz on dirhemde işte ruhsat için ödedim. Buradaki ruhsat da şu an ekrana koydum. Göreceksiniz. Yaprak gibi bir şey değil. Bayağı bildiğiniz ehliyet gibi, kimlik gibi. Bizim yeni ehliyetler, yeni kimlik gibi böyle kart. Ve gecenin bir vakti biz bu işlemleri tamamladık ve aracımızı aldık arkadaşlar. Kısacası böyle bir araç bize seksen iki bin dirheme, yani çıplak maliyetinden bahsediyorum. Yaklaşık iki bin iki yüz iki bin iki yüz elli dirhemde devlete ödediğimiz paralar var. Ruhsat ve sigorta.
Döner kavşak.
Yani kısacası bir milyon altına böyle bir arabaya burada binebiliyorsunuz. Sıfırda işte bir milyon iki yüz, bir milyon iki yüz elliye denk geliyor. Türkiye'de Egea alamayacağınız, Clio alamayacağınız fiyata burada yedi koltuklu, çok geniş, ağzına kadar dolu, bütün teknolojik özellikler olan, bütün opsiyonları dahil, koltuk ısıtmasından koltuk soğutmasına, hafızalı koltuklar, elektrikli koltuklar, bel desteği, elektrikli bel desteği olan hem yolcu hem şoför koltuğundan bahsediyorum. Arkası oldukça geniş, harika bir arabaya binebiliyorsunuz ve tekrar söylüyorum, Dubai için konuşuyorum. Burada düşük kilometreli ikinci el araç almak gördüğünüz üç yüz küsür üç yüz elli bin lira fark etti. Kesinlikle çok daha mantıklı. Yine de burada yaşıyorum, beraber bakalım, yardımcı olur musun derseniz de bana mail atarsanız en azından beraber araç araştırıp bu satın alma işlemlerinde sizlere destek olmak isterim. Şimdi varmak istediğimiz yere gelmek üzereyiz. İstiyorsan şöyle dışarıdan da size bir arabayı göstereyim. Hani ne kadar büyük bir araba olduğunu, bagaj kısmını da göstereyim. Oradaki ekstra koltukları da göstereyim. Sonrasında da yavaş yavaş videoyu kapatalım. Şimdi arkadaşlar park halinde size birazcık arabanın içinde göstermek istiyorum. Şu an e, ekranda Android Auto var. Bu arabanın kendi menüsü. Pek çok ayarı burada yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada da gösterge ekranı var. Buranın da tabii ki e, Farklı modları var, değiştirebiliyorsunuz ama şurası enteresan. Çok hoşuma gidiyor yani. Burada bakın sıcaklık ayarını ve fanın hızını buradaki düğmelere değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada hem dışarıdaki hem içerideki hava kalitesini ölçüyor. Dubai için hep böyle hani hava kalitesi düşük derler ama şu an dışarısı on beş, e, yeşil, yani gayet güzel bir hava var. Arabanın içinde şu an yedi çünkü iyon teknolojisi var. Tam açıklamasını bilmiyorum ama onunla arabanın içindeki hava kalitesini arttırabiliyorsunuz. Ön taraftaki klima nereye vuracak vesaire. Arka taraftaki klima, hava kalitesi. Bir yandaki menüde koltukların işte ısıtma ve soğutmasını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ben şimdi şuradan soğutmaya basacağım. Şu an soğutma aktif oldu benim koltuğumda. Sen de bas oğlum.
Evet, şu kapıda tuşlar var.
Kapıdaki tuştan bastı şimdi soğutmaya.
Isıtma da var.
İstiyorsanız ayarını buradan arttırıp azaltabilirsiniz ama aynı işlemi kapıdaki tuşlarla da yapabiliyorsunuz.
Ama bir de şey, şuraya ortasının üstüne basarsanız ne yaptığını değiştiriyor. Basıyorum. Şimdi, şimdi ısıtma oldu bu.
Evet, ısıtma oldu. Isınmadan
Tekrar basıyorum, soğutma.
buradaki ara konsol da gayet güzel. Aynı zamanda vitesimiz bu şekilde.
Şurada
Şurada da bayağı geniş bir soğutmalı dolap var arkadaşlar.
evet, soğutma var.
Şöyle arabanın aynasından aşağı doğru Jetour yazan bir böyle bir ışıklandırması da var. Şimdi araba kilitli durumda. Kilitliyken tekrar kilitleme tuşuna bastığım zaman farlar böyle bir işaret veriyor. Yani otoparkta vesaire nerede olduğunuzu bulmanızı sağlayabiliyor. Açtığınız zaman da şöyle biraz yandan çekmeye çalışayım. Hem aynalar açıldı hem de farlar bizi karşıladı. Şimdi bakın bagajda bir şey göstereceğim size. Yandan görünüşümüz bu şekilde.
Şu anda açık ama.
Bakın koltukların üzerindeki torbalar hala duruyor. Bakın koltukların boyu da bu şekilde. Bayağı hani pek çok yedi koltuklu arabadan daha geniş bir alan sunuyor bence. Yatırdığımız zaman da şöyle oluyor. Yatır oğlum. Yatırdığınız zaman da böyle bir bagaj alanı elde edebiliyorsunuz. Koltukların renkleri de gerçekten gayet güzel. Yani kısacası ve bu arada arka koltuklarda emniyet kemerleri de var arkadaşlar. Şu yanlarda da güzel gözler var. İşte oraya içecek vesaire koyabiliyorsunuz. Ve tabii ki arka bagajımız elektrikli. Yani Ö T V, K D V derdi olmadığı için K D V var tabii ki de bize göre çok çok daha düşük. Şöyle devasa bir arabayı ve bu kadar fonksiyonlu ve full bir arabayı Dubai'de dokuz yüz bin lira civarlarında alabiliyorsun. Bu arabanın sıfırı da işte yüz altı bin lira, on bir ile çarpabilirsiniz. Durum bu arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, Dubai ile alakalı sormak istedikleriniz olursa bana mail atabilirsiniz. Aşağıda mail adresim zaten video boyunca yayınlandı. Yine Türkiye ve Dubai ile alakalı araç fiyatları ile ilgili başka videolar gelecek. Araç çeşitleriyle alakalı başka videolar gelecek. Tabii ki bizdeki gibi saçma sapan bir Ö T V olmadığı için Pek çok marka bu ülkeye giriş yapmak istiyor ve çok ciddi bir pazar var. Merak ettikleriniz olursa bana dediğim gibi mail atabilirsiniz. Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatalım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.